Merhaba, ben Ahmet Göktuğ. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'nda dört A sınıfına gidiyorum. Bir ablam var ve en sevdiğim şey bisiklete binmek.
Merhaba, ben Talha. Şehit Nevzat Kaya İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Bir kız kardeşim var. Spor yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Cemre. on yaşındayım. dördüncü sınıfa gidiyorum. Bayburt'ta yaşıyorum. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'na gidiyorum. Resim yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Ramazan. dokuz yaşındayım. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu dört A sınıfına gidiyorum. Bir kardeşim var. Spor yapmayı ve yüzmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Birgül. Bayburtluyum. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'nda okuyorum. dördüncü sınıf öğrencisiyim. Üç kardeşiz. Abim, ablam. Şarkı söylemeyi ve resim yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Batuhan. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'nda okuyorum. on yaşındayım. İki kardeşim var. Spor yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Azra. Şehit Nevzat Kaya İlköğretim Okulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bayburt'ta yaşıyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum.
Merhaba, benim adım Erdem. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'na gidiyorum. Dördüncü sınıfa gidiyorum. İki tane kardeşim var. Spor yapmayı seviyorum.
Merhaba, benim adım Beşir Berat. Şehit Nevzat Kaya İlköğretim'de okuyorum. Spor yapmayı çok seviyorum.
Benim adım Hayrun Nisa. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'na gidiyorum. Resim yapmayı ve kitap okumayı çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. on yaşındayım. Bir erkek kardeşim var. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'nda dört A sınıfına gidiyorum. Resim yapmayı ve karikatür çizmeyi seviyorum.
Merhaba, ben Yusuf Ali. Şehit Nevzat Kaya İlkokulu'na gidiyorum. Oyun oynamayı ve spor yapmayı seviyorum. üç yaşında kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Nevzat Kaya İlköğretim Okulu dört A sınıfına gidiyorum. Bir kardeşim var. Spor yapmadan hoşlanırım. Bu kadar.
Merhaba, benim ismim Onur. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şehit Nevzat Kaya'da okuyorum. Kitap okumayı ve spor yapmayı çok seviyorum. Bir tane ablam var. Görüşmek üzere.